Biliyorsunuz ki Steam kendini sürekli olarak güncelleyen bir şirket. Her gün yeni değişiklikler, sistemde yepyeni açıklar. Bazen iyi güncellemeler, bazen ise çok çok kötü güncellemeler gelebiliyor. En büyük derdimiz dolandırıcılık. Eşyalarımızı kaybetmek istemiyoruz. Aç köpek olan dolandırıcılara bir kuruşumuzu bile vermek istemiyoruz. Ben uzun zamandan beri zaten elimden geldiğince nasıl dolandırılmamanız gerektiğini konuşuyorum. Evet ama Steam en sonunda social engineering dediğimiz sosyal olarak mühendisleştirilmiş hackleri bitirmenin en güzel yollarından birisini buldu. Bunun detaylarını konuşacağım ama kötü güncellemelerden kastınız ne diye soracak olabilirsiniz. Steam'in mesela en son kötü getirdiği güncelleme ve özellikle kanalda bahsetmediğim güncellemelerden bir tanesi C S'deki eşyaların çerçeveleri arkadaşlar. Steam'inizde envanter vitrini, takaslı ögeler, buna benzer noktalarda eşyalarınızı sergileyebiliyorsunuz. Ve özel eşyalarınızın, spesifik türde olan eşyalarınızın çerçeveleri her zaman spesifik olurdu. Bunlar mesela ne olabilirdi? Eğer sizin hakiki bir broşunuz varsa, yani bir majöre gidip oradan bir broş aldıysanız, oradan bir jeton aldıysanız bunlar hakiki broş olarak geçiyor ve öyle güzel bir şekilde duruyordu envanterinizde. Bunları tamamen kaldırırlar. Covert ise eşya kırmızı, işte milspec ise mavi şeklinde bu mentaliteden gitmeye başladılar ve çok kötü oldu. Buna benzer farklı bir örnek daha vereyim. Mesela buradaki hatıra e, S S G'miz görmüş olduğunuz üzere artık sarı bir e, çerçevesi yok, mavi, çünkü neden? Milspec'miş diye. Böyle salak saçma bir güncelleme geldi. Hiç ama hiç hoşuma gitmediğini söyleyebilirim. O yüzden Steam'in bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, hiç ortasını bulamıyor. Ben de tam çözemedim. Hani son olarak da bir tane de örnek profil açmak istedim sizlere. Çünkü bakın mesela profildeki adam belli ki altın renklerini, kahverengi, siyah tonlarını seviyor. Ona göre bir envanter dizmiş. Normalde çok güzel durması gerekiyor. Burada bir kırmızı, bir açık mavi, bir normal mavi, bir mor, bir pembe giderek iğrençleştirmiş oluyor. Mesela böyle güncellemeler de yapabiliyorlar. Böyle bir güncelleme de yapabiliyorlar. Şimdi bakalım Social Engineering Hacking neymiş? Öncelikle sizlere ben bunu hızlı bir şekilde öğreteyim. Aslında Social Engineering Hacking bizim bu son e, Hawkeye'in hesabının çalınmasında rol oynayan hack cinsinden bir tanesi. İnsan dahil edilen hacklere Social Engineering Hacking diyebilirsiniz en basit şekilde. Olay da şu. İnsanlar sizlere ekliyorlar oyun içerisinden, biliyorsunuz. O bro çok iyi oynadın ya, hemen gel beni ekle, Faceit atalım. Faceit'te beşinci adam lazım. Şöyle bir turnuva oynanacakmış, seninle oynadık, çok iyisin. Gel şu linke tıkla da bizim ekibimize üye ol. Turnuvanın ödülü çok büyük. Buradan majöre gideceğiz falan filan diye bir sürü salak saçma şey var. Veyahut siz takas yapmak istediğiniz zaman kardeşim şu siteden bak bakayım float'una uygun mudur, şu mudur tarzında farklı farklı ömrünüzde duymadığınız sitelerin linklerini atan insanlar var ya. Bunların önüne geçecek bir hamle yapmış Steam en sonunda. Zaten bilerek de Steam'i Türkçe'ye çevirdim ki sizler rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Şüpheli veya taciz edici birebir sohbet mesajları artık doğrudan sohbet penceresinden mesajlaşa, mesajlara sağa tıklayarak veya şüpheli sohbet uyarısı üzerinden bildirilebilir. Şüpheli sohbet uyarısı zaten daha önceden beri çıkan bir şeydi aslında, fakat arkadaş sizde ekliyse bu uyarı çıkmıyordu. Yani ekli olmayanlara çıkan bir uyarıydı. O yüzden bunun gelmesi çok ama çok güzel oldu. Onun dışında bildirimi gönderirken diğer kullanıcıyı engelleyebilir veya arkadaşlıktan da çıkartabilirsiniz.
Bu örnek vermemiz gerekirse nasıl oluyor? Bana bir tane arkadaşımız mesaj atmış. Sağa tıklıyorum. Burada reaksiyon mesajı seç. Kopyalanın dışında şikayet et denilen bir bölüm gelmiş. Ve burada deniliyor ki hesabınızın güvenilirliği sağlayın. Valve or Steam representative will never contact you via chat. Çok güzel bu uyarı. Diyor ki burada Valve veyahut Steam çalışanları hiçbir şekilde sizinle bu chat üstünden iletişime geçmez ki bu doğru bir şey. Sadece ve sadece destek kısmından iletişimine geçerler ve buradan bahsedebilirler. Zaten burada hesap güvenilirliği tavsiyesi konusunda çok ayrıntılı bir şekilde var. Bunu detaylı bile geçmek istemiyorum. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da gelin arkadaşlar tıklayın bir okuyun. Onun dışında bu içeriği niye için şikayet etmek istiyorsunuz diye gösteriyorum. Burada şüpheli içerik deniliyor. Phishing, phishing tam bilmiyorum İngilizce nasıl okunduğunu komik bir şekilde. Phishing diye okunmadığına eminim yani <laughs> vardır. Ee, bu arkadaşlar şüpheli link atıp linke tıklattırmaya çalışma yöntemidir aslında. Dolandırıcılık veyahut arkadaşlarınızı veyahut Steam desteğini taklit eden insanları buradan şikayet edebilirsiniz. Üstüne üstlük gene taciz edici mesajları buradan e, şikayet edebilirsiniz. Örnek veriyorum, buraya basıyorum, taciz edici işareti basıyorum. Burada farklı bir sürü nokta geliyor ki terörizme kadar geliyor. Bence çok güzel yapmışlar. Onun dışında şüpheli içeriğe geldiğim zaman da buradan ekstradan e, bir bilgi verebiliyorum ki çok çok güzel olabiliyor. Velev ki bu arkadaş gerçekten dolandırıcıydı. Ne olacak? Potansiyel olarak kötü amaçlı bir mesaj aldığınızda sohbet penceresinin üst kısmında görünecek. Şüpheli bir sohbet uyarısı da eklendi. Bu arkadaş dolandırıcı olsaydı artık bana mesaj attığı zaman sürekli olarak şu üst kısımda dolandırıcı olduğunu, şüpheli birisi olduğunu yazacak ve böylece de insanların bu Steam hesapların ellerinde çok fazla tutamamasını sağlayacaktı. Ve bu uyarıyı görür durumdayken sohbetteki bağlantılar devre dışıdır. Muazzam. Yukarıda uyarı varsa hiçbir şekilde link atamıyor. Burada Rick Grimes'in üstüne bir link olsaydı bu linki biz göremeyecek, tıklayamayacak ve tamamen buradan kurtulabilecektik. Muazzam bir güncellemeye birebir şunu söyleyeyim. Dolandırıcılık olaylarını en az yüzde otuz yüzde kırk azaltacak bir şey. Size de gelir ki Steam profilinizde vardır. Rastgele herhangi bir Steam profiline girin. Abi çok iyi oynuyorsun, ekleyelim mekleyelim tarzındaki insanları yazıyor genellikle. Tabi benim profilime çok fazla olmayabilir. Ben genellikle bunları silmeye çalışıyorum. Ama bakalım hemen benim ekran görüntülerimden çıkabilir mi? Çünkü mesela benim bıçaklarıma bazen geliyor. Eskiden beri bıçakları paylaştığım için e, eski envanter yorumlarıma bazen gelebiliyor. Hala da bulamadım mı? Bulamamışım. Rezilliğe bak ya. Son bir kez daha bir test etme, deneme yöntemi yapalım. Bu fotoğraflardan birisine gelmişti mesela. Aynen bak. Beni ekleyebilir misin? Seninle şunu yapmaya hazırım. Eklemeyin arkadaşlar. Hiç kimse gelip sizi böyle yorum atmaz. Zaten takasa yasaklı hesapmış. Gördünüz mü?
Bu mentalitede devam ederseniz zaten kimin dolandırıcı olup kimin dolandırıcı olmadığını anlarsınız. Tabii ki de arada çok fazla Türk dolandırıcı da var, yabancı dolandırıcı da var ama en azından Steam'e böyle bir güncelleme gelmesi beni çok ama çok mutlu etti. Beni çok ama çok mutlu eden diğer şey ise SkinsMonkey. SkinsMonkey de bilmiş olduğunuz üzere bir takas sitesi arkadaşlar. İstediğiniz eşyaları istediğiniz eşyalarla takaslayabiliyorsunuz. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebiliyorsunuz ve genel LEGOCAN kodunu kullanarak da yüzde otuz yani otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip olabiliyorsunuz. Şimdi sonlara doğru gelelim. Büyük bir çoğunluğunuz benden piyasa analizi bekliyor. Çekeceğim ve büyük bir çoğunluğunuz da benden pro oyuncuların ve influencerların pick'emlerini bekliyor. Umuyorum ki önümüzdeki iki gün içerisinde çarşamba günü yani yarın bu piyasa analizini yapacağız. Perşembe günü ise umuyorum ki pro oyuncuların pick'emlerini sizlere göstermiş olacağım. yirmi dördünde Major var. Ufak da önden bir spoiler vereyim. StarLadder'la konuşuyorum. Nasip olursa Major'ın tüm yayınlarını hem Twitch'ten hem de YouTube'dan canlı bir şekilde sunacağım arkadaşlar. Onu da önümüzdeki birkaç gün içerisinde görürsünüz diye de düşünüyorum. Steam'e bu güncelleme için teşekkür ediyorum. Siz siz olun, dolandırılmayın. Kendinize dikkat edin. Dolandırıcı dolu. Kendinizin salak olduğunu düşünüyorsanız, dolandırılma ihtimalinizin olduğunu düşünüyorsanız rastgele gelen arkadaşlık isteklerini kabul etmeyin. Steam'inizde gizli profil tutun. Kimse de size kolay kolay istek gönderip rahatsız etmez. Ederse de artık raporlamayı neler olabileceğini biliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.